Bazı element atomları verilmiştir. Bu element atomlarından hangileri elektron alarak oktet kuralına uyar diye soruluyor. Burada her bir elementin elektron dağılımı yapılmalıdır. X iki, sekiz, beş, Y iki, sekiz, altı, Z iki, bir, M iki, altı ve T iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde bir elektron dağılımına sahip olur. Burada X'e baktığımızda son katmanda beş elektron olduğu görülür. üç tane elektron alarak oktet kuralına uyar. Y iki tane elektron alarak oktet kuralına uyar. Z bir tane elektron vererek dublet kuralına uyar. M iki tane elektron alarak oktet kuralına uyar. Ve T ise son katmandaki bir elektron vererek oktet kuralına uyar. Soruya baktığımızda elektron alarak diyor. Yani X, Y ve M atomlarında bu atomların oktet kuralına uyması için elektron alması gerekiyor. Doğru cevap C seçeneğidir.